Ekavart'taki ilk sergim iki bin on üç, ikinci sergim iki bin on dokuz senesindeydi. Beş sene sonra Ekavart'taki üçüncü kişisel sergimle e, karşınızdayım. Serginin ismi Evrimsel Form. E, bu hakikaten hem e, biyolojideki evrimden kaynaklanıyor hem de evrimin değişimle olan ilişkisinden esinlendim. E, yaptığım çalışmalarda hem e, biyolojik evrime göndermeler var. Örneğin e, gelenler e, amino asitler görecekler. Bunlar hep hayatın temel taşı olarak geçer, bütün yaşayan canlıları oluşturan. Bunların binlerce sene boyunca evrimleşmesinden dolayı çıkan pek çok canlı ve onların formlarından etkilenen sanat. Yani burada aslında benim asıl açıkçası tezim sanatın, güzelliğin ve bizim sanatla ilgili pek çok hani düşüncemizin kökeninin evrim olduğu ve sanat anlayışımızın da evrimsel olarak biçimlenmiş olduğu düşüncesi. Doğa ile ilişkisi eserlerimin, bu benim için çok önemli. Yani zaten ekolojik sanat yaptığım için hani nasıl denir, o şekilde biliniyorum. Fakat benim hayvanlar, bitkiler, yaşayan formlara olan çok büyük bir ilgim ve tutkum var. E, açıkçası e, en büyük ilhamım da oradan geliyor. O yüzden e, pek çok doğal formlar göreceğiz sergide. Bu sergide e, teknik olarak çok farklı çalışmalar var. Bir yanda resim ya da tuval çalışmaları, sulu boya, kalem, çizim çalışmaları gibi daha geleneksel kabul edilen medyalar varken bir yandan da e, bu C A D dediğimiz Computer Aided Design, yani bilgisayar yardımıyla Yapılmış, üretilmiş pek çok çalışma var işte. Eserlerin e, yapısal olarak bir arada durması, özellikle heykellerde. E, üç boyutlu baskı, e, üç boyutlu tarama gibi benim senelerdir hani mimarlıktan gelen kullandığım bir takım e, teknikleri de bu sergide görebilirsiniz. Hepsinin ötesinde bir takım ışık eserlerimiz var. Hani ışıkla aktive olan eserlerimiz var. E, yani pek çok benim son on senede ürettiğim, denediğim tekniği bir arada göreceğiz. O yüzden çok eklektik. Yani her telden çalıyor teknik olarak. Ben özellikle vakıf galerileriyle ve non-profitlerle çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü bence sanatın en büyük amacı kültürel değişim ve kültürel değişimin en aktif, en dinamik, en etkili olarak çalıştığı yerlerde kültürel kuruluşlar oluyor. O yüzden bu benim için çok, nasıl diyeyim, umut verici, heyecan verici, güzel bir işbirliği. Benim hayatımda şöyle küçük bir detay var. Bu biraz e, değişik bir detay. Ben ilk resim sergimi beş yaşındayken açmıştım. Ve e, EKAV dışında hiçbir yerde e, ne tuval ne çizim göstermedim. Yani bu benim için e, kişisel olarak çok anlamlı bir sergi. Çünkü e, çizim, e, renk benim bir düşünme biçimim ve EKAV sayesinde bunu sizlerle paylaşabiliyorum.